İzmir'deki Ermeni izleri. İzmir, yüzyıllar boyunca farklı halkların, dillerin ve dinlerin yan yana yaşadığı bir liman kenti oldu. Bu mozaiğin en önemli parçalarından biri de Ermenilerdi. İzmir'e ilk gelen Ermeniler Kadifekale'nin yamaçlarında küçük bir şapel ve mezarlık kurdu. Daha sonra kentin merkezine inerek ünlü Haynots Mahallesi'ni, yani Ermenilerin Yerini kurdular. Bugün İzmir Fuarı'nın bulunduğu bu bölge yüzyıllarca Ermeni yaşamının kalbiydi. Yüzyıllar boyunca Nahçıvan'dan, Karabağ'dan, Erzurum'dan, Tokat'tan, Kayseri'den ve hatta Yeni Culfa'sından göç eden binlerce Ermeni aile İzmir'e yerleşti. Bu göçlerle birlikte şehir sadece nüfus değil, aynı zamanda kültürel, ekonomik bir zenginlik kazandı. Ermeniler ticarette öncüydü. İpek, pamuk, üzüm, incir ve buğday ticaretiyle İzmir'in uluslararası bir merkez haline getirdiler. Kordon'da bulunan borsa binası, Basmane semtinde açılan basma fabrikaları onların girişimiyle yükseldi. Avrupa ile doğrudan bağlantı kuran Ermeni tüccarlar İzmir'i Osmanlı'nın en büyük ticaret limanı yaptı. Ama Ermeniler sadece ticarette değil, eğitim, basın ve kültürde de çok etkiliydi. İzmir'de 20'den fazla Ermeni okulu, hayır kurumları, kütüphaneler, tiyatro ve müzik dernekleri vardı. Surp Mesropyan Okulu dönemin en önemli eğitim kurumlarından biri oldu. 19. yüzyılda İzmir'de tam 37 Ermeni matbaası faaliyet gösterdi. Yüzlerce kitap, gazete, dergi yayınlandı. Ermeni aydınlanmasının Anadolu'daki merkezlerinden biriydi İzmir. Fakat 1922 İzmir yangını, ardından yaşanan zorlu göçler bu köklü topluluğun izlerini neredeyse tamamen sildi. Kiliseler, okullar, kütüphaneler, mahalleler yok oldu. Ermeniler göç ettikleri yerlerde Nor Zumurniya, yani İzmirliler kurarken İzmir geçmişiyle kıyaslandığında çok daha renksiz, kimliksiz bir şehre dönüştü. Bugün İzmir'in sokaklarında bu tarihi hafızanın izlerini bulmak çok zor. Ama unutmamalı ki Ermeniler yüzyıllar boyunca İzmir'in kültürünü, ticaretini ve kimliğini şekillendiren en önemli topluluklardan biriydi.
YouTube kanalıma abone olarak Lakerda bursuna destek verebilirsiniz.